Herkese merhaba, keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Bugün size son derece hayat kurtarıcı bir ürün olan Robx marka yeni nesil buz soğutmalı I P L epilasyon cihazını inceleyeceğim. Kutu içinden neler çıkıyor, teknik detaylar ne ve uygulama kısmı nasıl? Tüm bunları bu videoda anlatacağız. iki bin yirmi üç yazına harika hazırlayacak bir ürün sizi. Hemen başlayalım. Robx marka epilasyon cihazımız şu anda benim yanımda. Çok şık bir kutusu var görmüş olduğunuz gibi. Yani kutuyu her zaman kullanabilirsiniz. Çok sağlam güzel bir kutusu var. Markanın adını görüyoruz e, kutumuzun üzerinde. Epilasyon cihazımız da hemen burada yanımda duruyor. Görmüş olduğunuz gibi e, yine Robx markasının detayını görüyoruz. Onun dışında e, önünde böyle bir tabanca var ve buz soğutmalı ekranı da buradan görmüş oluyoruz. Böyle parlak ayna detayları da bulunuyor. Bu da gerçekten epilasyon cihazına bir şıklık katmış. Onun dışında kullanacağımız düğmeleri ve arka tarafında da burada ne kadar atım olduğunu gösteren, level'larını gösteren bir ekran gözüküyor. Bana böyle bir çekici ve tabancayı hatırlatıyor. Bir kurutma makinesine vesaire de benziyor. Ee, bir ağırlığı yok. Ürünü kolaylıkla kendi başınıza kullanabileceğiniz gibi başkasını da kullanabilirsiniz. Bir güç kaynağı var. Kablosu oldukça uzun. üç buçuk metre kablosu var. Ee, bir oda içerisinde rahatlıkla kullanabilirsiniz bu kabloyu. Onun dışında kutunun içerisinden bir de gözlük çıkıyor. Yani gözlük o kadar şık bir gözlük ki epilasyon cihazını kullanırken mutlaka gözlük takmanız isteniyor. Çünkü epilasyon cihazından çıkan ışınlar gözlere oldukça zarar verebilir. Bunun önüne geçebilmek adına da içine çok şık bir gözlük koymuşlar. E, onun dışında bir adet de kullanım kılavuzu var. E, uygulamaya geçmeden önce mutlaka kullanım kılavuzunu okumanızı öneriyorum. İçinde nelere dikkat etmeniz gerektiği yazıyor. E, uygulama öncesinde sonrasında neler yapmanız gerektiği yazıyor. Güzel bir kullanım kılavuzu. Ürünün uygulama ve teknik detaylarına geçmeden önce epilasyon cihazlarının gerçekten çok etkili sonuçlar verdiğine değinmek istiyorum. Jilet ve ağda daha kısa vadeli ve daha acılı sonuçlar veriyor ama epilasyon öyle değil. Daha uzun vadeli, birazcık pahalı ama daha uzun vadeli sonuçlar alabiliyorsunuz. O yüzden kadınlar tarafından günümüzde oldukça tercih ediliyor. Hatta kadınlar tarafından değil, erkekler de artık epilasyon cihazlarını tercih ediyorlar. Tabii ki ürünü satın almak, almamak size kalmış ama almış olduğunuz zaman gerçekten büyük bir konfor alanı sağlıyor bu size. İstediğiniz alanda rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Tabii ki nasıl uygulanacağını bilmediğiniz için çekinceleriniz olabilir ama bu videoda bütün detayları anlatacağım. Şimdi lazer epilasyonu da çok duymuşsunuzdur. I P L epilasyonu da çok duymuşsunuzdur. Lazer ve I P L epilasyon arasındaki temel fark ışık farkı. I P L daha yoğun darbeli ışık kaynağı.
E, bu teknoloji kıl köklerini kurutuyor ve daha geç çıkmasını sağlıyor. Dolayısıyla günümüzde I P L, özellikle buz soğutmalı lazer oldukça tercih ediliyor. E, şimdi en heyecanlı ve en güzel kısma geçmek istiyorum. Uygulama öncesinde neler yapmanız gerekiyor ve ürün nasıl çalışıyor? Gerçekten heyecanlı bir kısım. Çünkü ilk kez evinizde deneyeceğiniz zaman böyle bir heyecanlanıyorsunuz. Hani ilk defa deneyeceğiniz için. Bir de çok popüler bir ürün. O yüzden. Şimdi nelere dikkat etmeniz gerekiyor uygulama öncesinde? Mutlaka jiletle kıllarınızı kısaltmanız gerekiyor. Ya bir gün öncesinden ya da cihazı teninize uygulamadan iki saat öncesinden jiletle kısaltmanız gerekiyor. Eğer kıllarınızı kesmeden epilasyon cihazını uygularsanız kıllarınızda yanma olabilir. Hem epilasyon cihazına zarar vermiş olursunuz hem teniniz çok acır. Epilasyon cihazlarının amacı tenimizin altındaki çıkmakta olan kıllara müdahale etmesi olduğu için dışarıdaki kıllarla bir işi yok. Yani o yüzden siz jiletle alın. Temiz bir bedene uygularsanız daha etkili sonuçlar alırsınız. Hem cihaza zarar vermemiş olursunuz hem kendinize zarar vermemiş olursunuz. Epilasyon cihazı nasıl çalışıyor? Şimdi bundan birazcık bahsedeyim. Ee, güç kablosunu takıyorsunuz, fişe prize takıyorsunuz. Ardından güç düğmesine basıyorsunuz. Birkaç saniye içinde fan devreye giriyor. Zaten hem ışıkları açılıyor hem de fan devreye girdiği zaman bir ses oluyor ve siz epilasyon cihazını açmış olduğunuzu görüyorsunuz. Ekranda tur sayılarını görüyorsunuz. Yani bir, iki, üç, dört, beş adet bir level'ı var. bir milyon atımlı, gerçekten inanılmaz fazla atımları var. beş mod ayarı bulunuyor. bir ve ikinci level'da yüz ve bikini bölgesi gibi hassas bölgelere uygulama yapıyorsunuz. üç ve dördüncü level'da koltuk altı bölgesi, bu tarz yerlere uyguluyorsunuz. beşinci level'da ise daha sert kıllarınızın olduğu, yani bacak gibi, genital bölge gibi yerlere uyguluyorsunuz. Ama tabii ki koltuk altınız ve kolunuzda sert kıllarınız varsa beşinci level'ı kullanabilirsiniz. Bu tamamen kıl türünüzle ve bedeninizle alakalı bir durum. Ama çok hassas bir cildiniz varsa ilk kullanımda ikinci level, üçüncü level gibi daha böyle yoğun değil de daha böyle hafif atımlı level'ları kullanmanızda fayda var. E, manuel ve otomatik atım gerçekten inanılmaz bir konfor sağlamış bu epilasyon aletine. Nedir bu manuel ve otomatik atım? Düğmeye bastığınızda birazcık beş saniye kadar uzun bir süre bastığınızda otomatik atıma geçebiliyor. Ya da beş saniye uzun bastığınızda manuel atıma tekrar geçebiliyor. Auto yazısını gördüğünüzde otomatik atıma geçmiş demeksinizdir. Otomatik atım kendisi atıyor cihazın belli saniye aralıklarında. Siz sadece cihazı teninize, kılınızı yok etmek, öldürmek diyeyim, istediğiniz alanı tutuyorsunuz dik bir şekilde. Kendisi otomatik atımı atıyor. Siz sadece yani e, cihazı teninize sürmüş oluyorsunuz adeta. Cihazın kendisi çalışmış oluyor. Ama yok, ben manuel atım kullanmak istiyorum, kendim bunu yönetmek istiyorum derseniz de tekrar otomatik atımdan çıkartıp manuel atıma getiriyorsunuz. Çok basit bir şekilde düğmeye basıyorsunuz. Birkaç saniye içinde zaten kendisine ürün otomatik atımı almış oluyor ve siz e, tabancaya basıyorsunuz, basıyorsunuz ve bastığınız anda da cihaz devreye giriyor. Darbe şiddeti yüksek, etkili sonuçlar veriyor. Bu soğutma teknolojisi eksi üç dereceye kadar e, soğutuyor. Bu soğutma sistemi A iki bin yirmi dört I P L modelinde max seviyeye çıkartılmıştır. Gerçekten bu cihazın bu soğutmalı olması kullanıcıda, özellikle ilk defa epilasyon cihazını kullanacak olan e, kullanıcılarda bir güven ortaya çıkartmış oluyor. Çünkü kıllarınız yandığı zaman zaten ortaya bir koku çıkıyor. O yanmasıyla alakalı bir şey. Böyle bir koku çıkıyorsa bence mutlu olun. E, cihaz işe yarıyor demektir. Buz olması da teninizi gerçekten e, acıyı en az seviyede hissetmenizi sağlıyor. Çünkü içinden bir ışık çıkıyor ve deri altındaki kıllarınıza müda-, e, müdahale ettiği için orada bir ısı oluşuyor. Işığın da vermiş olduğu bir etkiyle, ama bu buz soğutma teknolojisi sayesinde siz o soğukluğun vermiş olduğu şeyle bir mutlu oluyorsunuz. Yani o sıcaklığı teninizde hissetmiyorsunuz. Ürünün etkisi ilk iki seansta kendisini gösteriyor. Eğer düzenli kullanırsanız üç ayda bir olacak şekilde ürünü kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir kolaylık da sağlıyor. Bu cihaz sevgili izleyenler klinik araştırmalarda üç haftada yüzde doksan üçe kadar tüylerde azalma olduğunu e, görmüşler. Nazik ve hassas cilt bölgelerine de uygulamaktan çekinmeyin. E, kolay bir şekilde evinizde, konforlu alanınızda uygulayabilirsiniz. Cihazı başkasına da kullanabilirsiniz. Fakat başkası kullanmadan önce cihazın içinden pamuklar çıkıyor, böyle çok tatlı pamuklar. O pamuklarla cihazın içini mutlaka temizlemeniz gerekiyor hijyen açısından. Pamuk bittiği zaman kendiniz e, temin edip kullanabilirsiniz. Cihazı öncesinde ve sonrasında mutlaka içini böyle bir pamukla temizliyorsunuz ve daha sonrasında başka bir kişiye de kullanabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Kendinize de tekrar uygulayabilirsiniz. Robx marka epilasyon cihazımızın teknik detaylarına değindik. Nasıl çalışacağına değindik. Şimdi birazcık dikkat edilmesi gereken noktalar var. Bunlara da değinmekte fayda var. Epilasyon uygulamasından sonra mutlaka güneş kremi sürün. E, bu detayı sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü çoğu lazer, e, çoğu epilasyon kullanıcısı bu detayı çok bilmiyor. E, güneşe çıktığınızda, örnek veriyorum, cildiniz, e, uyguladınız siz epilasyon cihazını ve güneşe çıkıyorsunuz. Güneş kremi de yoksa e, cildinizde kararma yapabilir. Bu kararma kalıcı bir etki olabilir. Daha sonrasında da ten renginizi açmakla uğraşmayın. O yüzden mutlaka krem sürün. Yazın kullanacaksanız bu epilasyon cihazını tatile e, gitmeden önce kullanmanızı önermem. Daha çok kışın kullanın. Güneş görmemesi çok önemli çünkü epilasyon kullanılan bölgelerde. Yazın da kullandınız diyelim, tatile gideceksiniz. Bir ay önce, hatta en az iki ay önce bence epilasyon uygulamasını kesin. Çünkü güneş görmemesi gerekiyor. Böyle de bir detay var. Benden size bir tavsiye daha var. Güneş görmüyorsunuz ama epilasyon cihazını uyguladıktan sonra şöyle bir güzel losyonla, şöyle güzel bir nemlendiriciyle o uyguladığınız bölgeye nemlendirmeyi de uygulayın ki cildiniz tahriş olmasın. Daha böyle e, nemli kalabilsin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ürünü nasıl buldunuz? Görüşlerinizi ve yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. E, videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.